Evet, Eylül ayı için Oğlak ve yükselen Oğlaklara ve Ay burcu Oğlaklar olanlar için neler söyleyecek bakalım. Rumi Tarot kartımız. O kadehlerin ası, <laughs> aşk şarabıyla sarhoş oldum. Evet, Oğlak ve yükselen Oğlaklara bir aşk müjdesi verdi bu kart. Gerçekten sarhoş olabilecekleri kadar keyifli, güzel bir aşk onlara müjdelendi bu kart ile. Kendilerini doyumda hissedecekleri, hissetmek istedikleri şeyin kendilerini o anda içinde bulacakları bir zaman dilimi bence. Peki ne olmuş? Pasın, pasından arın ve parlatılmış kılıç gibi ol. Bir kılıç ası çıktı. Zihninde bazı şeyleri kestirip atmış ve çok kararlı davranmış. Bu kararlı davranışı ona e, kat ve kat güzelliklerle geri dönüyor Oğlak ve yükselen Oğlaklar için. Müjdeli bir haber bence. Peki devamında dinarların sultanı, ben e, benzeri asla var olmayacak bir bahçe gibiyim. Dişil enerjinin hareketi. Güzel, bu kadar. Tam kararlı olmak, bir aşkın içinde kendini bulmak ve gerçekten içinde var olduğunu hissettiği bir birlikteliğin içerisinde kendini aa, doyumda hissetmek. Yani burada zaten kendisini de verdi. Özellikle dişil enerjinizi Oğlak ve yükselen Oğlaklar çok yükselteceksiniz bu ay. Bu size bolluk, bereket ve aşk olarak da dönecek anladığım kadarıyla. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bence çok keyifli, çok güzel. Ee, bu kombinasyon sizi istediğiniz birlikteliklere, ortaklıklara, işe, e, aşka hepsine götürebileceğini e, ümit ediyorum ve öyle de görüyorum. Hadi bakalım deneyelim, yaşayalım, görelim istiyorum. Benim de ay, ay burcum Oğlak çünkü. Güzel bir kart çıktı bence. Peki Oğlak erili ne diyor? Bana güven diyor. Güvenilmesini istiyor. Bana güven. Senin bana güvenmen ve cesaretlendirmen benim atacağım adımları etkiler. Sana layık olmayı istesem de özgüven problemlerim var. Başarısızlıktan korkuyorum ki bir oğlağın gerçekten korkacağı şeydir bu. Başarısız olmaktan çok korkar. Çünkü büyük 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 oranda başarı odaklı hayatlarını yaşamayı tercih eden burçlardan biridir. Peki Oğlak dişil enerjisi ne diyor? Ba. Ben senden vazgeçtim desem bile saçım, tırnağım senden vazgeçmez. Beni sana bağlayan görünmez iplerim var diyor Oğlak dişil enerjisi. Peki bir oğlak birlikteliğiniz var ise ne diyecek bu birliktelik için bu açılım? E, dişil enerjinin çok samimi davranmasa da, yani samimi demeyelim de duygularını çok samimi ortaya koymasa da, belki biraz bu dönemde mutsuz gibi görünüyor olsa da aslında o bağını partnerine hissettiren e, bir takım hal, hareket ve davranışlar içerisinde oluyor olması çok çok mümkün. Burada eril enerjinin de güven unsuruna çok fazla odaklanmış olduğunu görüyorum. Bu birlikteliğin içerisinde bana güvenmen gerekiyor diyor eril enerji, ama dişil enerji de e, muhtemelen hareketleri açısından onu çok fazla ortaya koyamıyor. Böyle olunca da e, eril enerjinin o kendindeki e, emin halini ortaya yansıtması çok çok zor oluyor. Ama ne olursa olsun aslında aranızda çok güzel, çok keyifli bir bağ var ve vermiş olduğunuz kararlar, atmış olduğunuz adımlar sizi birliktelik anlamında güzel yere götürecektir. Zaman, sadece biraz zaman <laughs> diyorum. Oğlak burçlar, burçları ve bütün burçlar için keyifli, güzel, mutluluk dolu, hoş anlar e, olsun istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bolluk, bereket, aşk, mutluluk sizin ve hepimizin olsun. Diğer burçlarda görüşmek üzere.